Allah iledir. Siz Allah'ı uzakta zannedersiniz. Allah şu anda hepinizle beraber. Hangi oranda zikriniz artarsa sevginiz de o oranda artar. Fatiha ma'as salavat. Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Muhterem misafirler, sevgili kardeşlerim, Allah'a sonsuz hamd teşekkür ederiz. Bir kere daha Yüce Rabbimiz her an Kur'an, her an mutluluk Kur'an'da bizlere bir araya getirdi. Bugün konumuz başkaları için yaşamak. Aslında başkaları için yaşamak, Allah için yaşamak. Allah Teala herkesin mutlu olmasını istiyor. Ama mutlu olmak başkalarını mutlu etmekten geçer. Birinci sual, Allah Teala insanları niçin başkaları için yaşamayı da göstermiş? Konunun temelinde hepimizin başkaları için yaratılması vardır. Başkalarına yaptığımız her hizmet aslında Allah'a hizmettir. Dünyadaki en mutlu insanlar kendilerini, hayatlarını başkalarının mutluluğuna adayanlardır. Allah Teala'nın emri de bu istikamettedir. Unutmayın, etrafınızda kimler varsa, etrafınızda olan bütün bu insanlar sizin mutluluğunuzun kapılarıdır. Her birine ulaştıracağınız mutluluğun iki katını siz yaşarsınız. İkinci asr-ı saadetin evrensel parolası başkaları için yaşamaktır. Allah Teala bütün insanları kendisine dost olsun, Allah'a kul olsun diye yaratmıştır. Allah'a kul olmak, Allah'a dost olmak aslında başkaları için yaşamaktır. Ve Allah Teala Allah, biz ve bizim dışımızdaki herkes. Bizim dışımızdaki kim olursa olsun onları mutlu ettiğimiz zaman o mutluluğu biz yaşarız. Allah Teala zaten herkesin mutlu olmasını istiyor ve böylece bunu gerçekleştiren insan Allah'a yardım edendir. Allah'ın yardımcıları olun derken Allah'ın muradı bu. Etraftaki insanları mutlu edin. Onları Allaha davet edin, Allah'a ulaşmayı dilesinler ve böylece onlar da mutluluğu yaşasınlar. O kişi de mutlu ederek daha fazla mutlu olsun. Bu sebeple dünyadaki en mutlu insanlar zikirlerini yapan ve başkalarını mutlu eden insanlar. Allah'ın dizaynı bu. İkinci sual, başkaları için yaşamak onların her söylediklerini yapmak manasına mı gelir? Hayır. Allah'ın en kıymetli hazinesi zamandır. Zamanımızı Allah için kullanmamız lazım. Zamanı Allah için kullanmak onları mutlu etmekten geçiyor. Başkalarının sizin zamanınızı Allah'ın dışındaki hizmetlerde kullanmaya müsaade etmeyin. Allah rızası için yapılan hizmet ruhun hizmetidir. Yaptığınız hizmetle hiçbir zaman başkalarının nefsine hizmet etmeyeceksiniz. Başkalarının nefsinin afetlerine hizmet ettiğiniz her olayda Allah'ın size verdiği imkanı yanlış bir istikamette kullanıyorsunuz demektir. Allah rızasına dönük yapılan her hizmet Allah'ın ülkesinde sizi tutar. Ama nefsine uyduğunuz o noktada gösterdiğiniz her olayda da şeytanın ülkesindesiniz. Diyelim ki bu kişi kumar oynamak istiyor, siz onu kumarhaneye götürüyorsunuz. Bu da bir hizmet ama siz bundan bir şey kazanamazsınız. Hem onun derecet kaybetmesine sebebiyet verirsiniz, hem de siz derecet kaybedersiniz. Öyleyse yaptığımız hizmet gerçekten o kişinin ruhuna hizmetse, o zaman Allah-u Teala bu hizmeti kendisine hizmet sayar. Evet, başkalarının nefsinin istikametinde onlara hizmet vermeyeceksiniz. Ruhunun talebi istikametinde hizmet Allah'a hizmettir.
Allah'ın ülkesinde yaşarsınız. Allah'ın insanlardan istediği bu. Allah razı olsun. Üçüncü sual, başkalarına yardım etmenin bir gösteriş olduğunu savunan kişilere nasıl yanıt vermeliyiz? Sevgili kardeşlerim, gösteriş için yapanlar, onlar Allah'a ulaşmayı dilemeyenlerdir. Onlar nefsin afetleriyle davranan kişilerdir. İşte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hadisinde sizi riyadan ihlasa, sizi tevazüden, daha doğrusu kibirden tevazuya, düşmanlıktan nasihate, şüpheden yakine ve dünyaya rağbetten zühde çağıranlarla birlikte olunuz. O zaman riya, gizli şirk riyadır, nefsin afetindendir. Başkalarına yardım etmek, onlara gösteriş olduğunu söyleyenler, onlar Kur'an'ı bilmeyenlerdir. Başkalarına gösteriş için yardım etmek nefsin talebidir. Şeytanın sizi en çok aldattığı şey bu. Sen başkasına yardım ediyorsun ama aslında içinde olan şey bu değil. Sen bu yardımı senin ne kadar yardımsever olduğunu hissetsinler diye yapıyorsun diye sizi yardımdan alıkoymaya çalışır. Halbuki Allah'ın sizden en çok istediği şey bu. Başkalarının yardımı yaptığın anda bil ki Allah için o kıymetli bir şeydir. Diyelim ki başkasına gösteriş için yardım ediyorsun ama gene yardım ediyorsun. Başkalarına yardıma başladığın andan itibaren Allah mutlaka yardım edecektir. Allah Teala'nın dizaynı bu. Evet, sizi dünyadan, dünyaya rağbetten zühde, şüpheden yakine, düşmanlıktan nasihate, kibirden tevazuya ve riyadan ihlasa çağıran alimlerle, mürşitlerle beraber olun. Allah razı olsun. Konumuzla ilgili bir videomuz var. Birlikte dinliyoruz inşallah. Allah razı olsun.
Allahu Teala mutluluğun reçetesinin başkalarına mutluluk vermek olduğunu açıklıyor. Sizce herkes başkalarını mutlu etmek için yaşasa dünya nasıl bir yer olurdu?
Çok güzel bir yer olurdu.
Cennet gibi bir yer olurdu.
Cennet gibi bir şey olurdu.
Böyle bir mutluluk dünyası içinde yaşayabilmemiz için Allahu Teala hepimizin Allah'a ulaşmayı dilemesini istiyor. Allah'a ulaşmak deyince ne anlıyorsunuz?
Allah'a ulaşılmaz diye anlıyorum. Yani bu dünyada Allah'a ulaşılmaz.
Ruhun ölmeden evvel Allah'a ulaş, ulaşmasıdır.
Allah'ın Hani biz insanlara gönderdiği Kur'an-ı Kerim'i tam anlamıyla anlamamız, anlayabilmemiz. Çünkü biz bunu hani tek başımıza tam olarak anlayamıyoruz aslında.
Sizce Allah'a neyimiz ulaşır?
Allah'a dualarımız ulaşır.
Yani sadece dualarımız ulaşır diye düşünüyorum.
Ruhumuz ulaşır.
Hayattayken de Allah'a ulaşabilir miyiz?
Allah'a ulaşabilir miyiz onu bilmiyorum.
Yunuslar, Mevlana'lar, bütün Allah dostları yaşarken ruhlarını Allah'a ulaştırmışlar. Siz de onlar gibi olmak ister miydiniz?
Tabii ki yani mutluluğu onlar yaşamış, dini onlar yaşamış. Ne mutlu onlara.
E, keşke öyle bir şey olsaydı. Olmak isterdim.
Sizce biz de onlar gibi olabilir miyiz?
Bu devirde olabileceğimizi düşünmüyorum.
Evet, çok olmak isterdim ama hani bu devirde hani bunun bir imkanı var mı, olabilir miyiz onu bilmiyorum.
Beraber Allah'tan isteyelim mi?
İsteyelim, isteyelim.
Öyle bir dua varsa yapalım.
Ey Yüce Allah'ım, bu dünya hayatını yaşarken
Ben de ermiş evliyalarından olmayı diliyorum.
Rabbim ben de sana ulaşmayı diliyorum. Yunus Emre gibi, Mevlana gibi. Yani ermiş evliyalar gibi.
Beni de dostların arasında ne olur al Allah'ım.
Bir misafirimiz evliya olmak konusunda onlar gibi olmayı çok isterdim ama bu devirde bunun bir imkanı var mı onu bilmiyorum dedi. Sevgili kardeşlerim, insan hangi çağda yaşasa yaşasın, Allah'ın bütün insanlardan istediği, insanların Allah'a kul olması ve Allah'a dost olması. Mümkün mü? Biz dileyeceğiz. Evliya olmak bir dilek. Diyelim ki kişi bunu diledi. Ben de senin dostlarından olmak istiyorum. İbadetlerin sultanı zikre başladı. Onun ruhunu kendisine ulaştıracak olan Allah'tır ve Allah Teala herkese bu garantiyi veriyor. İşte on dört asır evvel kanlı bıçaklı birbirinin can düşmanı Arap Bedeviler yirmi üç senelik kısa bir zaman dilimi içerisinde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an öğretisine tabi olmuşlar ve yedi safhayı yaşayarak en üst seviyede veli mürşit olmuşlar. Hepsi başlangıçta Allah'a ulaşmayı dilemişler. Hepsi mürşidin hası Evliya Sultanı Peygamber Efendimiz'e biat etmişler. Hepsi nefs tezkiyesiyle ruhlarını Allah'a ulaştırmış. Hepsi kitabın öğretilmesiyle fizik vücudun teslimini yapmış. Hepsi hikmetin öğretilmesiyle nefs teslimini yapmışlar. Hepsi de iradelerini Allah'a teslim etmişler. Hikmetin ötesine ulaşmışlar. Sahabe yedi safhayı yaşamışlar. Ama günümüzde ise bu sahabenin yaşadıklarının hiçbirisi yok. Din bidatlarla yaşanıyor. Yedi tane bidat.
Ruh vücuttan çıkınca kişi ölür. Mürşide tabiyet şirktir. Allah'a ulaşılmaz. İslam beş şartı kurtuluşa ulaştırır bizi. Devamlı Kur'an okuyan bizim gibi insanlar ulelbaptır. Bir şey içten olursa ihlaslı olur ve sahabe irşada ulaşmamıştır. Bunlar hepsi Kur'an-ı Kerim'e uymayan hurafeler, bidatler. Allah-u Teala insanlara bu devirde de evliya olma imkanını vermiş. Her devirde yaşayan kendilerinin evvelki devirde evliyaların olduğunu ama o devirde bunun pek mümkün olmayacağını düşünürler. Bugün öyle değil. Oysa ki her devirde evliya vardır. Kainat var oldukça hep evliya olacaktır. Allah'ın evliyası olmak dünyadaki en kolay şeydir. Bir insanın evliya olmasındaki hareketli unsur, onu harekete geçirecek olan unsur Allah'a ulaşmayı dilemektir. Ulaşmayı dilediniz mi bu evliya olduğunuz manasına gelir. Allah razı olsun. Konumuzla ilgili bir videomuz daha var. Birlikte dinliyoruz inşallah.
Allah-u Teala zikir yaparak nefsimizi ıslah ettikçe başkalarıyla ilişkimizin de düzeleceğini, onları hep mutlu edebileceğimizi açıklıyor. Sizce zikir yapmak neden önemlidir?
Zikir yapan insan e, sabırlı ve huzurlu olacağını düşünüyorum.
Zikir yapmak e, kalbi temizler. Yani bütün afetleri yok eder. Yani nur ala nur gibi bir şey olur. Tertemiz bir kalp e, tabii ki mutlu olur.
Yani zikir yaptıkça e, hani e, bizdeki negatif olan kötü şeyler, kötü e, düşünceler hepsinin azalacağını düşünüyorum. Çünkü hani zikrin bizdeki o karanlıkları aydınlatacağını düşünüyorum. Zikir o yüzden çok önemli.
Devamlı zikir yapan bir insan kendi iç dünyasında da mutluluğu yaşar mı? Allah ile ilişkileri nasıl olur?
Kesinlikle yaşar ve Allah ile ilişkileri de güzel olur.
Çok mutlu olur yani hem iç dünyasında hem dış dünyasında Allah ile ilişkileri daha da samimi olur. Kabul <laughs> olunan duaların sahibi olur.
Sizce Allah'ı devamlı zikreden bir kişinin çevresiyle ilişkileri de değişir mi?
Zikir yaptıktan sonra tabii ki o karanlıklar hani gidip aydınlığa geldiği için insanlara da daha güzel anlaşabiliyoruz. Ve herkesi Allah'ı çok sevdiğimiz için hani insanları da daha çok sevmeye başlıyoruz.
Yani mutlu bir insan başka, mutsuz bir insan başka. Afet olmayınca insanlar mutludur. Ve zaten e, mutluluk insanın kendisine, yani kabahati kendimizde bulmalıyız.
Sizce dünya barışı mümkün müdür? Nasıl gerçekleşir?
Kesinlikle mümkün değil, değildir. Özellikle de bu devirde bakarsak kesinlikle mümkün değildir.
Herkes bu dileği dilese, yani herkes mutlu olur, herkes cenneti yaşar yani.
Bir misafirimiz dünya barışı mümkün değil. Özellikle bu devirde kesinlikle mümkün değildir. Günümüz dünyasının bir barış ortamına verilmesi gerçekten imkansız mı? Hayır. on dört asır evvel Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin geleceğini bize müjdeledi. Ümmetimin anarşisi diye buyurdu Mehdi Resul zamanında ikinci asr saadet mutlaka gerçekleşecek ve bir dünya barışı söz konusu. Dünya barışının altın anahtarı bir dilek dinlerin birleştirilmesidir.
İnsanlar günümüzde birbirinden farklı yetmiş iki tane ayrı inanç türü var. Herkes farklı dinin mensubu olduğunu zannediyor. Halbuki ezeli ve ebedi tek bir din var. Bu din babamız İbrahim'in Hanif dini, Arapça dili İslam ve üç esas üzerine bina edilmiş: vahdet, tevhid ve teslim. Vahdet akidesi Allah tektir ve Allah herkesin her devirde insanların ona teslim olmasını istiyor. Ama tek cemaati oluşturmak asıl önemli olan unsur bu. Bu bir dünya dostluğu, dünya barışı insanların ancak birbirini çok sevmesiyle gerçekleşebilir. İçinizde sevgi tohumlarını ektiğiniz toprak zikir arazisidir. İnsanların tekamülünde ve dünya sulhunda en büyük anahtar, insanların şahsi olarak gerçekleştirebilecekleri bu zikir adlı ameldir. Bütün dünyada dinler aynı hedefe yönelik olmuş olsa, insanlar da dinlerini yaşamak için bir talebin sahibi olsalar, sonuçta oluşacak olan merhalede daimi zikrin sahibi olmaktır. İşte dünya sulhu oradadır. Hepimiz için söz konusu olan şey dünya sulhuna hizmet olmalıdır. Demek ki dünya sulhu daimi zikirle gerçekleşebilen bir olgudur. Görüntülü bir sualimiz var, inşallah birlikte dinliyoruz.
Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu muhterem hocamız. Sizi çok ama çok seviyoruz kalbimizden inşallah. Müsaadenizle bir sorum olacaktı. İyilik yaparken karşılık beklemek, başkaları için yaşamanın değerini düşürür mü? Sizi çok ama çok seviyoruz kalbimizden inşallah.
Esselamu aleyküm ve berekatühü. Biz de hepinizi çok seviyoruz. İyilik yaparken karşılık beklemek başkaları için yaşamanın değerini düşürür mü? Evet, aslında bizler için en üst seviyede örnekler Allah'ın peygamberleri ve bütün peygamberler kavimlerine karşı olan tebliğlerinde sizden bir ücret talep etmiyoruz, biz ücretimiz Allah'a aittir. İnsanlardan değil, Allah'tan karşılığını beklemek. Eğer başkasına hizmet götürürken ondan bir karşılık bekliyorsanız, ben ona şöyle hizmet yapayım, onu memnun edeyim ama ona da buna karşılık şunu yapsın diye bir beklentiniz varsa, demek ki hizmetleriniz Rabbani hizmetler değil, Allah rızası için yapmıyorsunuz hizmeti. Allah için yaparsanız karşılık beklemezsiniz. Allah Teala öylesine muhteşem bir kanun koymuş ki ne kadar verirseniz o kadar mutlu olursunuz. Mutluluk terazisinin ağırlığı vermek fiilidir. O size verir karşılıksız. Siz de karşılıksız başkalarına vermelisiniz.
Evet, Allah Teala bize karşılıksız veriyor. İyilik yap deniz at. Balık bilmese kim bilir? Halik bilir. Öyleyse kesinlikle Allah Teala biliyor, görüyor, işitiyor ve anında da karşılığını bize veriyor. Allah razı olsun. Konumuzla ilgili bir videomuz var. Birlikte dinliyoruz inşallah. Allah razı olsun.
Allahu Teala bütün dünyada sulh ve sükunun oluşacağı, bütün kavgaların biteceği günlere erişebilmemiz için bizleri bu hedefe yönlendiren Resullere, mürşitlere tabi olmamızı farz kılmış. Mürşit sizin için ne ifade ediyor?
Mürşit bize bildirici. Bir okula diyelim doktor olmak istiyorum, mühendis olmak istiyorum. Ama ben bunu gidip de hani o kitabı benim elime verdikleri zaman ben hiçbir şey anlamam. İstersem on defa yirmi defa okuyayım, ben onu hiçbir şekilde anlamam. Ama onu öğretici, bildirici, öğretmen yanıma gelip onu bana anlattığı zaman ben onu belki de bir iki okuyuşta anlayacağım. Kur'an-ı Kerim'de öyle. Ben Kur'an-ı Kerim istediğim yüz kere okuyayım ama ben kendi başıma bunu idrak edemem, anlayamam. Ama mürşit bildirici, hani o Kur'an-ı Kerim Allah'ın gönderdiği bildiriciler.
Keşke gerçekten mürşitler olsaydı da tabi olsaydık diye düşünüyorum.
Özü pak, sözü hak er kişidir. Allah ile yani aramızda bir Allah'ın ipidir yani. Bize uzattığı iptir.
Sizce bu zamanda da Allah dostları, mürşitler var mıdır?
Yani çok zor olduğunu düşünüyorum. Olsaydı gerçekten de tabi olmak isterdik ama çok zor.
Kesinlikle vardır. Allah Teala arda arda göndereceğini zaten Kur'an-ı Kerim'de bildiriyor.
İnşallah vardır işte ama tabii ki bunu da Allah gerçekleştirecek. Cenab-ı Allah hani kalbimize baktığı için hani kalpten e, kalpten gelen o duayla, kalpte olan zaten insanların kalbinde Allah olduktan sonra Cenab-ı Allah o kişilere bizi yönlendiriyor inşallah.
Rabbimiz bu konuda hacet namazı ile Allah'tan sorarsak bize rüyamızda göstereceğini söylüyor. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Gerçekten böyle bir şey varsa kesinlikle yapmak isterim.
Kur'an-ı Kerim diyorsa doğrudur. Yaşadık bunu, gösterdi bize.
Bir misafirimiz mürşit konusunda Allah'la aramızda Allah'ın bize uzattığı bir iptir. Allah'ın uzattığı o ipe tutunmadan Allah'a yakın olmak mümkün müdür? Hayır, çünkü ruhumuz vücudumuzdan ayrılmaz, sırat-ı müstakime ulaşmaz. Ve günde namaz kılan herkes kırk beş kere Allah Teala'dan beni sırat-ı müstakime ulaştır. E tek başımıza sırat-ı müstakime ulaşabilir miyiz? Sırat-ı müstakim emir aleminde bir fizik yol. Fizik ötesine geçmek dış bir yardımladır. Allah'ın yardımıyladır. O sebeple sırat-ı müstakime ulaşmak mutlaka mürşide tabi olmakla mümkündür. Mürşide tabi olduğumuz zaman devrin imamının ruhu başımızın üzerine geliyor ve Mümin on beşe göre refi derecatun zül arşi yulkuru min emri ala men yeşâ min ibadi. Dereceler yükselten arşın sahibi Allah dilediği kulların üzerine emrinden bir ruh gönderir. Senin Allah'a ulaşma günün geldi, vücudu terk et diye ona emri verir. O zaman da Nebe suresinin otuz dokuzuncu ayet-i kerimesi Zâlike yevmul hak ve men şâ ettehaza ilâ rabbi sebîlâ. İşte bugün hak günüdür, dileyen kişi Rabbine giden bir yol tutar. O zaman ruh vücuttan ayrılır. Mürşidin eli hakka ulaşmak üzere öpüldü, ona tabi olunduğu gün hak günüdür. Dileyen, Allah'a ulaşmayı dileyen kişi kendisine Rabbine ulaştıran yolu sırat-ı müstakim yol ittihaz eder. Allah'a ulaşan kişiye Allah meab, sığınak ve melce olur. Evet, Ali İmran suresinin yüz on ikinci ayet-i kerimesinde Allah-u Teala "Dürübet aleyhim zilletu eyne ma siqfu hablin minallahi hablin minen nas." İnsanların üzerinde zillet damgası vuruldu. Allah'tan bir ipe ve insanlardan bir ipe. Allah'tan bir ip sırat-ı müstakim, insanlardan bir ip de mürşid. Ama mürşide tabi olmadan sırat-ı müstakime ulaşmak mümkün değil. İp kendisine asıldığımız zaman onun tırmandırılmasıyla bir yere ulaşacağımız vasıtanın adıdır. İşte o vasıta eğer Allah'ın ipini alıyorsa bu sırat-ı müstakimdir. Yani vücudumuzdan ayrılan ruhumuzu Allah'a ulaştıran yoldur. Kim mürşidine ulaşırsa o Allah'a ulaştırarak ipe sımsıkı sarılır. Bu kişinin Allah'ın yolundan ayrılması, Allah'tan kopması mümkün değildir. Allah razı olsun. Görüntülü bir sualimiz var, inşallah birlikte dinliyoruz.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu muhterem hocam. Müsaadenizle sizlere bir sorum olacaktı inşallah. Başkaları için yaşamanın kendini ihmal etmek olduğu, bunun da kul hakkına girildiği söyleniyor. Bu konu hakkında değerli görüşlerinizi alabilir miyiz? Sizleri çok ama çok seviyoruz kalpten. Allah razı olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatühü. Biz de hepinizi çok seviyoruz. Suali bir kere daha tekrar edecek olursak, başkaları için yaşamanın kendini ihmal etmek olduğu, bunun da kul hakkına girdiği söyleniyor. Bu doğru değil. Nebiler Sultanı Peygamber Efendimiz nefsinize zulmetmeyin, onun sizin üzerinizde hakkı vardır. Nefse zulmetmek, derecat kaybetmektir. Kendi nefsiniz için çalışırsanız, zikir yapmazsanız o zaman derecat kaybedersiniz. Ve de kendi nefsinize zulmedersiniz. Halbuki sevgili kardeşlerim, ne kadar kendimizi başkalarının mutluluğuna adarsak o kadar da kendimizi düşünmeye vakit bulamayız. Kendimizle meşgul olamayız. Belki birçok insan için olur mu böyle şey diye düşünebilir. İnsan kendisiyle meşgul olmalı mı diye düşünür. Düşünen vardır da. Haklıdır ama mutluluk başkalarının mutluluğundan nasiplenmek de olur. Yani kime bir nebze mutluluk verirseniz Allah Teala ve ruhunuz size onu iki kat olarak geri getirir. Buna dayalı olan mutluluğu asıl siz yaşarsınız. Onun için bir kanun var. Bu kanun mutlu et ve mutlu ol. Siz kimi mutlu ederseniz mutlaka Allah da sizi mutlu eder. Allah'ın başkalarını mutlu ettiğiniz zaman size mükafatını ödememesi imkansız. O Allah. O her şeye kadir. Öyleyse başkalarını mutlu etmek, mutlu olmanın garantisidir. Allah'a sonsuz hamd ve şükür ederiz. Bir kere daha her an Kur'an, her an mutlu programının sonuna geldik. Başka bir programda tekrar birlikte olmak dileğiyle Allah'ın rahmeti, fazlı selavatı, bütün güzellikleri hepinizin üzerine olsun. Sizleri çok ama çok seviyoruz kalbimizden. El Fatiha ma'as selavat. Esselamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Halbuki mutluluk Allah iledir. Siz Allah'ı uzakta zannedersiniz. Allah şu anda hepinizle beraber. Hangi oranda zikriniz artarsa sevginiz